Evet Sayın Hocam, ben sana bugün bazı sorular hazırladım. Şimdi senin bir ortopedist olduğunu göz önüne alınarak kireçlemeyle başlamamız sanırım en yaygın ve en çok insanların aklına soru olan konulardan biri olduğu için mantıklı olur. Şimdi,
Kesinlikle mantıklı. Ortopedinin yarısı kireçleme zaten.
şimdi hocam nedir bu kireçleme? Neresi kireçleniyor? Niye kireçleniyor? Yani e, eklem nasıl kireçlenir? Kireçin orada ne işi var?
Ne işi var? <laughs> Aslında çok açık uçlu soru.
Kafamda deli soru.
Biraz daha aslında e, kireçleme, evet, nereden başlayalım? Kireçleme eklemlerde oluyor. Yani bizim tabir ettiğimiz kireçleme, insanlara anlattığımız kireçleme eklemlerde oluyor.
Evet.
Eklemin bir kapsülü var. İçinde kemiklerin birbirine bakan uçları ve bu uçları kapatmış kıkırdak dokular var. İşte kireçleme dediğimiz yer bu kıkırdak dokunun bozulmasıyla oluyor.
Yani kireçleme dediğim şey ortada kireç mireç yok. Bu kıkırdak doku bozuluyor, öyle mi?
Aslında kireç de var ama her yerde olduğu gibi. Nasıl biliyor musun? Şöyle sen bilirsin, vücutta bir yerde sürekli bir travma, sürekli bir iritasyon, inflamasyon, yangı açıkçası olduğu zaman bir şekilde orada skar dokusu oluşur, gidip oraya kalsiyum çöker. Kalsiyumun çöktüğü yere kireçleme.
Bu, bu söylediklerinden halk, halkımız çok anlamadı bence.
Bu damarda olursa damar sertliği. Efendim?
İnflamasyon, iritasyon falan.
<laughs> Şöyle,
Biraz daha damar damar üstüne anlatabilir miyiz hocam?
damar damar üstüne anlatıyorum o zaman. Bir yeri sürekli bırkalarsan, yani sürekli bir darbeye maruz bırakırsan, sürekli orayı dürtersen, sürekli orayı rahatsız edersen ister istemez doku bozulur.
Evet. <laughs> Evet.
Ne, nasıl oluyor mesela?
Bu.
Tansiyonun sürekli yüksekse ve kötü besleniyorsan bir müddet sonra gider damarda bir kalsifiye doku oluşur. Kalsiyum yani kireç gider damara çöker, damar sertliği olur. Ekleme gider çöker, kireçlenme olur.
Hı, yani bu bizim kireç dediğimiz şey kalsiyum gibi şeylerin birikmesi yani.
Evet, depozitlerin birikimi bir şey, bir nevi bir skar dokusunun doluşu. Aynı şekilde mesela topuk dikeninde sürekli sen bir ağırlığı topuğuna yüklüyorsan ve sert zemine basıyorsan orada sürekli ödem olur. Yani inflamasyon bir nevi.
Hı.
Ve bir müddet sonra oraya gider kalsiyum çöker, al sana topuk dikeni gibi.
Hı. Evet, topuk dikeni de aradan çıkartmış olduk bu vesileyle.
Aradan çıkartıyor ama bu konuyu bitirmememiz lazım.
<laughs> Tabii.
Topuk dikeni başka bir konu. <laughs>
<laughs> Aynen. Ee, şimdi peki eklem dedik, kapalı kutu dedik. Ee, sonra bu doku hasar alıyor ve kireçleme oluyor dedik. Peki bu doku nasıl hasar alıyor?
Hı hı.
Hangi eklemlerde en sık gözüküyor bu kireçleme?
Yani en çok aslında vücudun bütün eklemlerinde olabilir. Hareketli olan bütün eklemlerde biz bu problemi yaşıyoruz. Zaten ağrının sebebi de hareket sırasındaki artık bu yüzeydeki akışkanlığın, bu sürtünmesiz ortamın kayboluşu. O bozulmaya başladığında bir müddet sonra orada kalsiyum oluşunca bu sürtünmesiz ortamda bozuluyor ve kıkırdak aşındığında, kıkırdağın üzerindeki yapı kalktığında alt tarafından kemik, kemikten kaynaklı sinir uçları serbestleşir. Bu serbest sinir uçlarında olan temastan dolayı bir de bu bölgedeki yangıdan, inflamasyon demiştik ya az önce. Bu iritasyona bağlı oluşan ağrı medyatörleri bu ağrıya sebep olur.
Hı hı.
Bir müddet sonra bu sürtünme arttığı için.
Şimdi inflamasyon, ağrı, yangın medyatörleri. Hocam bunu biraz daha damar damar üstüne açalım.
<laughs> Damar damar üstüne bindiriyorum şimdi onu.
<laughs> Aynen.
Şimdi bizim pürüzsüz kıkırdak yüzeyimiz aşındığında altında serbest sinir uçları ortaya çıkar. Bu aşınmadan dolayı sonuçta e, bu bir darbe gibidir.
Evet.
Nasıl koluna sen darbe aldığında ya da kafanı bir yere çarptığında ağrı duyuyorsan o bölgede e, oradaki hasarı bildiren vücudun kendi içinde bulunan moleküller ağrıyı oluşturur.
Hmm. Sinirler.
O, o ağrı da bu sinir uçlarını uyarır.
Evet. Yani kireçleme eşittir ağrı aslında semptomu. Doğru mu?
Bulgu verişi ağrı. Sadece o değil. Bir müddet sonra bu kayganlık, akışkanlık bozulunca eklem sertliği, eklemde hareket kısıtlılığı da oluşuyor. Bunun ne kadar ileriye gittiğine bağlı.
Hmm.
Hem bu ağrıdan dolayı hareket kısıtlanıyor hem de eklemin pürüzsüz yüzeyi bozulduğu için hareket kısıtlanıyor.
Hmm. Yani ilerleyen zamanlarda bozuldukça eklem düzgün de hareket edemiyor ve hareketi kısıtlanıyor.
Evet.
Okey, süper. Peki en çok hangi eklemlerde oluyor? Bütün eklemlerde olabilir dedik.
Bütün, genelde bize şikayetle gelenler diz, kalça, omuz oluyor.
Evet. Hmm.
Travmaya bağlı değişebiliyor kırıktan dolayı. Aslında biraz da bu kireçlenmenin sürecinden bahsedelim. Ee, mesela beden kitle indeksi yüksek ağır bir hasta sürekli o dizi hor kullanıyor. Dizini yere koyup iş yapıyor. Sürekli oraya mikro travmalar oluyor. Bu uzun vadeli yıllar içinde bir kireçlenme sebebi
O zaman ben şöyle anlıyorum. Zamanla e, özellikle yaş arttıkça eğer ciddi bir travma vesaire yoksa yaşla da beraber sürekli kullanıma bağlı olarak bunların sıklığı artıyor.
artıyor.
E, yani daha çok dedelerimizde, ninelerimizde duyarız hep dizlerindeki kireçlemeleri.
Özellikle kadın cinsiyette biraz daha fazla. Genelde de böyle atıyorum dizi kireçlenmiş e, kadın fenotipimiz daha böyle Adile Naşit gibi teyzelerimiz, ablalarımız oluyor.
Yani ki- kilolu olmak, obezite vesaire eklemlere binen yükü arttırdığı için o da bu işi hızlandırıyor.
Tabii.
Peki, şimdi dedemin, ninemin ciddi dizinde ağrısı var, omuzunda ağrısı var, kalçasında ağrısı var. Geldi doktora, ortopediye git dediler. Ondan sonracıma gitti geldi sana. Sen ne yaparsın bu hastaya? Bu bu kireçleme semptomlarını söylüyor. Nasıl tanısını koyuyorsun?
Tanısı aslında doğrudan klinik artı radyoloji. Klinik derken hastanın şikayetleri. Hasta, hocam ben dizimin üzerine yere koyup iş yapamıyorum, çömeldiğimde kalkamıyorum, merdiveni çıkamıyorum ki birçok bulgu da olur.
Hı hı.
Mesela dizden bahsedersek en sık görülen yerlerden biri olduğu için.
Hı hı.
E, bu aslında bize bir şüphe uyandırır. Ondan sonra bunun e, görüntülemesi alınır ki önceliğimiz röntgendir. Açıkçası M R'a çok fazla itibar var toplumda ama ortopedik birçok hastalığın temelinde röntgen var. Röntgen olmadan biz e, hani hem eğitim tarzımız hem de üç boyutlu düşünebilme adına röntgene çok daha fazla aşinayız. Birçok bulguyu bize röntgen daha fazla veriyor. Bir muayene, iki şikayetler, üç şikayetler neyle geçiyor ona bakmak lazım. Çünkü e, eklem cerrahisi bir müddet sonra yani aslında ağır cerrahiler hem hayatı tehdit eden hem hasta konforunu bozan hem iyileşme süreci uzun süren.
Hı.
O yüzden biz mümkün olduğunca cerrahi ertelemeye çalışırız.
Hı. Şimdi tedavi kısmına geliyordum. Sen de giriş yapmış oldun. Yani teyzelerimiz, e, amcalarımız geldi. Şikayetlerini dinledik. Bu bize kireçlemeyi, e, tıpçası artrozu düşündürdü. Film çektik. Röntgen. Normal bildiğimiz düz röntgen çektik.
Hı hı.
Orada bazı şeyler gördük kireçlemeyi düşündüren. Sonrasında da biz bu hastaya tedavi düzenleyeceğiz. Yani nasıl bu semptomlarının azalacağını ya da geçeceğini söyleyeceğiz.
Hı hı.
Şimdi bu geçiyor mu? İyileşen bir şey mi? Yoksa sürekli ilerleyen bir şey mi?
Ee, tamamen geriye dönmez. Belli bir noktadan sonra geriye dönüş yok. Sadece ilerlemeyi yavaşlatır ya da durdurabiliriz. Onun için de öncelik yaşam tarzı değişikliği.
Hı hı.
Öncelikle bir kere güçlü bir bacak gerekir. Ee, ekleme binen yükü azaltmak için. Etrafında ekleme e, destek sağlayan, daha doğrusu bizim bacağımızı hareket ettiren kaslarımız ne kadar güçlü olur ise e, ekleme binen yük o kadar azalır. Yükü kaldırdığımızda eklem bir miktar rejenerasyon için kendine, yani yenileme için kendine fırsat sağlar.
Hı hı.
Ee, ayrıca dediğim gibi kıkırdak kendini onaran bir doku değil. Yani kemik bu konuda aslında çok vefalıdır. Vücutta birebir kendisi gibi iyileşen, eski doku gibi iyileşen tek doku kemiktir. Yani yamuk bir kemik olur, belki çirkin bir iyileşme olur kallus dokusu iyileştiği için ama mikroskopik olarak baktığında tam olarak iyileşmiş bir kemik eskisinin aynısıdır. Ama kıkırdak öyle değil.
Anladım.
Kıkırdak az önce verdiğim örnek gibi beyin dokusu, sinir dokusu gibidir. Kendini yitirdiği zaman yerine yenisi gelmez. E, alternatifleri var. İlla her kıkırdak hasarı eşittir, bunun sonu kireçleme diye bir şey yok.
Anladım. Yani kıkırdak hasarını onarmaya çalışırız. Her zaman olmak zorunda değil ama kireçleme başladıktan sonra bu çoğunlukla e, geri dönüşü olmayan bir süreç ve gitgide artıyor.
Hı hı.
Ancak biz bu hastanın semptomlarını azaltmak için bazı şeyler yapabiliyoruz.
Evet.
E, ekleme binen yükü azaltmak bunlardan bir tanesi. Bunun için herhalde ilk önce yaşam tarzı değişikliği dedik. Bunlardan birisi kilo verme olabilir.
Kesinlikle. Hatta istatistik verim.
Diğeri de
Yanlış hatırlamıyorsam birkaç yayında görmüştüm. elli yaşın üzerinde yüzde on kilo kaybıyla kadın cinsiyette özellikle e, artroplasti yani protez, halk arasında oraya platin takma, protez ameliyatları yüzde yetmiş oranda azalır.
hı hı. Heh, anladım. Bayağı da yüksek bir oran yani.
Oldukça yüksek bir oran. yüzde on kilo kaybı çok yüksek değil aslında.
Kilo verme. Dolayısıyla, aynen.
Çok fazla değil.
Ya dolayısıyla kilo verdiğimiz için eklemler birbirine sürtünmesi azalıyor. Hasta daha az acı çekiyor bu vesileyle. Bir de kasları güçlendirebiliriz eklemin etrafında dedi.
Kesinlikle. Hı hı.
O da ekleme binen yükü kaslar da taşıyacağı için. Peki onu nasıl yapıyorsun? Kasları güçlendirmek.
Ee, onu aslında bu, şimdi burada bacağımı açıp sana göstermeyi çok isterim.
Fizik tedavi mi?
Yani şeyde, fizik tedavi daha çok bununla ilgili ama biz de poliklinikte bunun önerilerinde bulunuyoruz.
<laughs>
Tek bir sıkıntı var. Bunu vatandaş yapmıyor. Kimse yapmıyor. Benim babam dahil yapmıyor.
Evet.
Anlatamıyorsun çünkü. Ee, hani biz biraz şeyi seviyoruz. Hani doktora geldim. İşte bir e, sihirli değnek olsun, ilaç olsun, ameliyat olsun, kafama değnekle vursun. Her şey güllük gülistan olmuyor.
Peki.
Ortopedide emeksiz yemek yok yani. İyileşmek istiyorsan senin de emeğin olması lazım mutlaka. Fizik tedavi de buna dahil.
Anladım. Bir yöntem de bu dedik. Peki e, hasta geldi. Biz ona hayat tarzı değişikliklerini önerdik. Ancak semptomları geçmedi ya da daha arttı. Hadi yavaşladı. Bir beş sene sonra tekrar geldi. Daha çok oldu. Bundan sonraki tedavi yöntemlerine mesela ben şey duyuyorum. P R P diye bir şey yapıyorlar. Eklemin içine enjeksiyon. Eklemin içine iğneyle girip senin kanından bir şey alıyorlar ve onu oraya veriyorlar.
Hı hı. Aslında senin şu an bahsettiğin nokta e, zurnanın son deliklerine doğru giderken.
Hı hı.
Öncelikle yaşam tarzı değişikliği, kilo verme, belli hareketlerden kaçınma, diz büküp üzerine uzun süre yük verme gibi ya da çok fazla merdiven çıkma, yokuş çıkma gibi bunları kısıtlamak gerekecek. Yani bunlardan sonra artık bu biraz işin girişim kısmına giriyor. Sonuçta e, P R P birçok alanda kullanılıyor tıpta. E, açıkçası birçok alanda da etkinliği biraz soru işareti ve P R P'nin de birkaç türü var. E, etkinliği açıkçası tam kanıtlanmış yöntemler değil. Bununla beraber birkaç alternatif yöntem daha var. E, etkinliği kişiden kişiye biraz değişiyor ve hani tam olarak çok etkin e, tedavi yöntemleridir demek mümkün değil. Ben kendi babamda kullanıyorum açıkçası. Onun da dizinde bir gonartrozu var, dizinde kireçlemesi var. Fayda ettiğini hastalarımda da gördüm. Ama bunun sebebi oraya verdiğimiz maddeden dolayı mı yoksa e, çünkü alternatif yöntemlerden biri de mesela eklem lavajı. Eklem lavajı şu. E, dizin içine bir e, küçük bir iğneyle ya da bir trokarla giriyorsunuz. Dizin içine dışarıdan steril şartlarda tabii bunu evde denemeyin. Daha önce çünkü benim evde dizinin içine çörek otu yağı enjekte eden hastam vardı ve lateral portali bulmuş.
<laughs>
İçine doğrudan da çörek otu yağını verebilmiş.
Gerçekten.
Sonra septik artriti başına bir sürü iş açtı amca ama amcayı takdir ettik.
Wow.
Gerçekten dizinin içine bulmak çok kolay değil.
Gerçekten ek- eklemin içini bulabilmek ben yapamam <laughs> mesela yani kesin öğretsen zor yaparım.
Doktorlar çoğu da yapamaz. Tamam, evde böyle şeyler denemiyoruz. Ben de tekrardan o kısma gireyim.
Evet.
Eklem lavajı var mesela. Eklem içine e, fizyolojik serumu verip tekrardan almak gibi. Hiçbir şey olmasa o bölgedeki ağrı medyatörlerini uzaklaştırdığı için bir süre rahatlama sağlar.
Hı hı.
Bu diz içi enjeksiyonların da acaba böyle bir mekanizmayla mı diğer türlü, yani ben kendi okumalarımdan söyleyeyim, çok net bir şekilde faydalıdır diyemem ama uygulayıp da fayda gördüğüm hastalar çok oldu. Hiç fayda etmiyor diyenler de oldu.
Anladım. Yani bu da e, şeye cerrahiden önce denenebilecek yöntemlerden bir tanesi. Peki artık e, hasta ağrıdan duramıyor, başka yöntemlerde işe yaramıyor.
Hı hı.
Yani artık cerrahinin şart olduğu zamana geldi.
Tamamdır.
E, bu konuda hastalara nasıl yönlendiriyorsunuz ya da cerrahiye nasıl karar veriyorsunuz?
Şöyle karar veriyorsun aslında cerrahiye. Hasta zaten doktor doktor gezmiş oluyor. Ee, onlarca doktora gitmiş, hiçbirinden derman bulamamış oluyor. Ee, bazen kapalı ameliyatlar da olmuş oluyor. Artroskopi halk arasında kapalı ameliyat diye geçer. Eğer dediğin gibi köprüden önce son çıkışta artık geçmişsek, çok yapacak bir şey kalmışsa bunu nereden anlıyoruz? Hasta artık Kullandığı ağrı kesicilerden, kremlerden, haplardan, fizik tedavi yöntemlerinden, belki ısıtıcılar, TENS ya da e, soğutucular gibi yöntemlerden hiçbir fayda görmüyor. Kilo vermiş, fayda görmüyor. Artık merdiven inip çıkmakta zorlanıyor. Sabah ya gece ağrısı çok oluyor, ağrıdan uyuyamıyor. Yani markete kadar iki yüz üç yüz metre yol bile gidip gelemiyorsa hasta artık dünyanın sonu değil. Buraya protez yapmak lazım. Protez de takma bacak değil. Protez sadece bizim e, biraz Türkçe'ye çevirmeyle ilgili sıkıntımız var. Hastalar çok korkuyor. Biz bir yere takılan, uzuva takılan her şeye protez diyoruz. Yeni bir bacak da taksan protez, eklemi değiştirsen de protez. Aslında bunun adı artroplastidir.
Evet.
Eklemi yeniden yapıyorsunuz. Ne yapıyoruz?
Hı.
Eklemin kıkırdak uçları artık haraplı, birbirlerini sürten kötü kıkırdak dokuları var. Kısmen ya da tamamen bütün eklemin kıkırdak uçlarını yerine koyacağımız implantlarla değiştiriyoruz. E, kemik yüzeyiyle kadar kıkırdaklar uygun kesilerle kaldırılıyor. Yerine yeni implantlar koyuyor ve yeni eklemimiz bunlar. Birbirine bakan yüzler bunlar. Dediğimiz şartları sağlayan bir hasta. Bütün konservatif tedavileri, yani koruyucu tedavileri aldı. Kendine özen gösterdi. İlaçlarını kullandı. Yaşam tarzını değiştirdi. Buna rağmen artık geçmiyor. Bundan sonra artroplasti ameliyatı yapılır. Başka kapalı ameliyat vesaire eklem debridmanının bir faydası yoktur. Geçicidir. Artroplastinin, yani bu protez ameliyatının kendisi de geçicidir. Ama bir müddet sonra yani bu hastanın kullanımına, o sıradaki tutturmanın etkinliğine, çünkü artı hastanın kendi vücudundan kaynaklı sebepler bir müddet sonra o tutunma bozuluyor, gevşiyor protezler. O zaman ikinci ameliyat yapmak lazım ki ilkinden çok daha zor bir ameliyattır revizyon protez ameliyatları.
Hı. Anladım. Yani protezin de bir ömrü var. Peki bu ömür ne kadar?
Ee, çok değişiyor.
Peki bu değişken rakamlara bir şey verecek olursan üç yıl, on yıl, on beş yıl ne der?
Yani yerine göre de çok değişir. Ben diz ve kalça için ortalama sekiz on yılı her hastanın devirebileceği. Bazen on beş yirmi yıl gidip de hiç gelmeyen hastalar oluyor.
Hı.
Yapılan proteze, kemik stoğuna bağlı çok değişiyor. Ama erken dönem gevşemeleri çoğunlukla protezin yapım hata sırasındaki oluşan sıkıntılardan ya da enfeksiyon gibi sebeplerden kaynaklanıyor.
Anladım. Şimdi o zaman hastalarımızı e, kireçlemenin neden olduğunu konuştuk. Semptomları, e, belirtileri neler diye konuştuk. Bunlar için koruyucu yöntemler neler, nasıl yavaşlatabiliriz ilerlemesini konuştuk. Artık yavaşlatamıyorsak da ameliyat olma e, gerekliliğini konuştuk. Şimdi bu, bu ameliyat konusunda çok fazla insanlarda tedirginlikler var. Senin de anlattığın sebeplerden e, zaten zor bir süreç, zor bir ameliyat. Mümkün olduğunca ertelenmek isteniyor. Ancak mesela şöyle durumlar var. E, hasta gerçekten yürüyemiyor. Çok ciddi sıkıntısı var. Artık ameliyat olması gerekiyor. Ancak çevresinde sağında solunda çok fazla şey duruyor. İşte benim bir kaynımın oğlunun teyzesinin çocuğu ameliyat oldu, bir daha yürüyemedi. İşte bir ameliyat kötü bir şey. E, mümkün olduğunca onu ötelemek lazım. Yok bilmem ne suyu iç, bilmem ne şeyi iç vesaire gibi yöntemlerle de e, halk arasında ameliyata karşı bir e, şey de var. Bu konuda ne söylersin?
Haklı, halk bunu söylemekte haklı.
<laughs>
Yani şöyle, burada e, risk fayda olayına bakmak lazım.
Evet.
Şimdi elli altmış yaşında bir amca ya da teyze belki aktif çalışıyor e, ve artık dizini ya da kalçasını kullanamıyor. Artık günlük işlerini halledemiyor. Çocuğuna, torununa bakamıyor. E, ve bu bunun sosyal boyutu da var işin sonuçta. Yani dünyanın sonu değil. Protez olmak gerekir. Ben kendim olsam olur mu? Kesinlikle olurum. Ama bunun risklerini bilmek lazım. Ayrıca bu arada az önce ben yine daldım, çok anlatıyorum işte mekanizma anlatırken unuttum. Tek yol protez değil. Hastaya göre tedavi düzenlenir burada. Her hastanın kireçlenmesi var ya da bir eklemi bozulmuş, fark etmez. Eşittir protez değil. Mesela eklem dondurma ameliyatları var. Genç bir hasta kalçasında az önce bahsettiğim gibi kalça çıkığı mevcut.
Hmm.
Bu adam işçi mesela, otuzlu yaşlarda bir adam ve artık işini göremiyor. Buna kalça protezi mi yapalım? Yapamayız. Buna mesela eklem dondurma ameliyatı düşünülebilir.
Ama tabii hastanın hareketi kısıtlanıyor.
Kısıtlanıyor tabii.
Tabii. Ee, anladım. Yani dolayısıyla e, bu işler fayda e, yarar yarar zarar dengesi. E, yani bir ha- hastadan hastaya göre değişir.
Kesinlikle.
Hastalar ve hekimleri beraber bu konuda karar vermeli. Bütün riskleri enine boyuna konuşup detaylıca e, hastanın da durumuna, yaşına, eşlik eden hastalıklarına vesaire göre değişiyor. Yani e, buradan e, seyircilerimize diyoruz ki bunun tek bir cevabı yok. Hastadan hastaya değişir. Aşkta ve tıpta her şey mümkündür derdi bizim hocamız.
<laughs> Mümkün.
<laughs> Dolayısıyla e, herhangi
İçinde insan olan her şeyde her şey mümkün.
her şey mümkün. Doğru. Dolayısıyla bunu enine boyuna oturup hekim ve hastanın birlikte karar vermesi gerekiyor diyoruz.
Gerekiyor.
Peki hocam, benim kireçleme ile ilgili sorularım bu kadardı. Peki senin şunu da sorsaydın, şunu da anlatırdım dediğin bir yerin var, varsa anlatır mısın?
Ya aslında alternatif cerrahilere de değindik.
Yok.
Belki şunu söyleyeyim. Çok fazla korkutmuş olabilirim ben hastaları.
Evet.
O kadar korkmaya gerek yok. Ee, yani evde yatalak kalmak durumda olmuyor ama bu kadar ağrıyla, acıyla gezmek ya da hayatını devam ettirememek yerine eğer artık başka çare kalmadıysa, başka çare kalmadıysa kısmını ekliyorum. Çünkü ben biraz açıkçası konservatif, biraz koruyucu bir cerrahım. Yapacak başka bir şey kalmadıysa artık bunu yapmak lazım. Mümkün olduğunca geç yapmak lazım. Tekrar tekrar ameliyatları olacağımızı hesaba katmak lazım. Yani ben yaş ilerlemeden bir an önce yapayım da daha fazla ilerlemesin. Zaten yani dönülmez akşamın ufku, bütün eklem elden gidecek. Geç kalıyor olmuyorsunuz.
<laughs> Evet.
O yüzden bütün silahları kullanın öncesinde.
Anladım. O zaman teşekkür ediyoruz Sayın Volkan Hocam.
Ben teşekkür ederim Tugay Hocam.
Ee,
Sağ olun. Hepsinin ellerinden öpüyoruz bu arada.
e, o zaman hepsinin ellerinden, gözlerinden öpüyoruz.
Geçmiş olsun. Protez gerekiyorsa olsunlar.
Gerekiyorsa olsunlar, çok canları acı çekmesinler. Doktorlara, hekimlerine güvensinler. Ee, ondan sonra da biz de videoyu bitirelim bari.
Kanalımıza da abone olmasınlar diyorsun. <laughs> Abone abone istemiyoruz biz.
<laughs> Olmasın yani. Bak şuradaki.
Bu arada şu arkamdaki kediyi de çıkarayım ben sabahtan beri. Arkamda.
Hadi buradan teyzelere, amcalara ve Tugay'a da el sallıyoruz. Bay bay.
Çiçek, çiçek.
Çiçek.
Ay ay.
Çiçek. İlk videomuzda ünlü oldun Çiçek. Bak oğullarımız değil seni gösteriyorum.
Evet, evet. Aynen öyle. Ben de bir sonrakinde benimkileri göstereceğim artık.